İyi geceler sayın izleyen. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu an yirmi iki otuz. Anlık trend olan dizi, film, müzik, uygulama ve web sitelerine baktığımızda, Google Play Türkiye trendleri, Etek Hole Black Hole Games, Mystery Paper Fold, Super Speed, CapCut Video Editor, Stumble Guys, A yüz bir Plus, Snapchat, Roblox, Words of Wonders, Crossword, TikTok, Instagram, Google Play trendleri, Temu, TikTok, Shine Fashion Shopping Online, WhatsApp Messenger, Cash App, Instagram, CapCut Video Editor, Snapchat, Disney Artı, Telegram, App Store Turkey trendleri, WhatsApp Messenger, YouTube, Watch, Listen, Stream, CapCut Video Editor, Instagram, El Poder del Amor, Trendyol Online Fashion ve Trends, Google, Tramor, Twitter, Çiçek Sepeti Online Alışveriş, App Store Trendleri, Temu, Team Up, Price Down, CapCut Video Editor, TikTok, YouTube, Watch, Listen, Stream, Instagram, Google, Dumb Ways to Die, WhatsApp Messenger, Shine Online Fashion, Snapchat, GitHub trendleri, Acik Kaynak, Deprem Yardım Frontend, Acik Kaynak, Deprem Yardım Backend, Autumn Nuj, ChatGPT ve Chatbot, Fuergaosi iki yüz otuz üç, ve Chat ChatGPT, Dabit üç, G P T Travel Advisor, F, Awesome ChatGPT Prompt, Motion Canvash, Motion Canvash, The Algorithms, Python, Veiled Wanderer, Node ChatGPT A P I, PowerUp, PowerUp, Twitter trendleri, Bekir, Hashtag deprem son dakika, Ahmet Hakan, Hashtag birebir dayanışma, Hashtag Twitter yayın, düzeldi, Hashtag internet blocked in Turkey, Kare tarafsız bölge, Taha Duymaz yardım bekliyor, Elif Melisa, YouTube Trends trendleri, canlı yayında bir deprem daha. Hashtag canlı yayın kıyamet gibi. Deprem bölgelerinden çarpıcı görüntüler. Kare canlı, deprem felaketi. on kentte OHAL ilan edildi. İşte son durum. Kurtarma çalışmalarında kritik gece. Umutlar tükenmeden. Cüneyt Özdemir canlı yayında. Deprem anında binanın çökmesi canlı yayına yansıdı. Profesör Doktor Celal Şengör. Beklenen İstanbul depremini çizerek anlattı. Az önce konuştum deprem özel.
İstanbul'da deprem için tarih verdi. Yer bilimci Naci Görür'den kritik açıklamalar. T G R T Haber. Teke Tek Deprem Özel'de yer bilimci Profesör Doktor Celal Şengör soruları yanıtladı. Deprem bölgesinde ilk gece gözyaşlarıyla geçti. yedinci Altılık ikinci depremin sonuçları ne olacak? Güneydoğu Deprem Özel Canlı Yayını ikinci bölüm. YouTube Trends Müzik Trendleri. Semicenk ve Reynmen Yana Yana. Eda Sakız ve İrem Derici Papatya. Bir Tek Ben Anlarım. With Yıldız Tilbe. Alaeddin Ergün ve Fandi ve Ata Alabaş Hey Yavrum Hey. İsmail Kuşoğlu Yokluğunda Gözyaşlarım. Okan ve Volkan Feat. Seda Tripkolik Yazıklar Olsun. Rekıl ve Cakal O Yeterdi Aslında. Official Müzik Video. L V Bel C beş Dacia. Mehmet Elmas ve Gizvur. Official Video. Hayan Feat. Muti İmparator. Official Video. Spotify Trendleri. Yana Yana, Semicenk. Affetmem, Blok üç. Aşkın Olayım, Simge. Dacia, L V Bel C beş. Antidepresan, Mert Demir. İmparator, Hayan. Yok muydu vaktin bana? Güneş. Enek bir X Yapamam Remix, L V Bel C beş. Vur, Blok üç. Kuğulu Park, Ezel. Netflix filmler trendleri. Viking Wolf. True Spirit. Infiesto. Deli Aşk. The Croods. A New Age. You People. Gifted Hands. The Ben Carson Story. Puss in Boots. Glass Onion. A Knives Out Mystery. Stromboli. Google trendleri. Real Madrid. Instagram çöktü mü? Ben seni sevduğumu. Ekşi Sözlük. Zaniolo. V P N nedir? Afet. Erzurum deprem. Borsa İstanbul. Fulya Öztürk. Netflix diziler trendleri. Şahmaran. Physical. yüz. Wednesday. Lockwood ve Co. Ginny ve Georgia. La Chica de Nieve. Vikings. Valhalla. Sıcak Kafa. Alice in Borderland. Lady Warrior. Disney Plus filmler trendleri. The Nightingale of Bursa. Recep İvedik yedi. New Year's Eve. Bana Bir Soygun Yaz iki. Avatar. Celal ile Ceren. Turning Red. Kayhan. Disney Plus diziler trendleri. How I Met Your Mother.
Modern Family, Family Guy, The Walking Dead, Miracles, Tales of Ladybug ve Cat Noir, Grey's Anatomy, Lost, Between the World and Us, The Simpsons, Prison Break, Amazon Prime filmler trendleri, Rüyanda Görürsün, Venom, Let There Be Carnage, Bergen, House of Gucci, Dayı, Bir Adamın Hikayesi, Dilberay, Bad Cat, Don't Breathe iki, Samaritan, Aşkım Bahardı, Amazon Prime diziler trendleri, The Lord of the Rings, The Rings of Power, Tom Clancy's Jack Ryan, The Legend of Vox Machina, The Boys, The Peripheral, Reacher, Hunters, The Terminal List, The Rick, Carnival Row, iTunes diziler trendleri, Ticket to Paradise, Bullet Train, Dayı, Bir Adamın Hikayesi, Top Gun, Maverick, Aftersun, Beast, The Batman, Elvis, Jurassic World Dominion, Minions, The Rise of Gru, Google diziler trendleri, Dayı, Bir Adamın Hikayesi, Bullet Train, Bergen, Avatar, Rafadan Tayfa iki, Göbekli Tepe, Moonfall, The Batman, Rafadan Tayfa, Dehliz Macerası, Wrath of Man, Spider-Man, Numara Way Home, I M D B Türkiye trendleri, Sahmaran, Dirilis, Ertuğrul, gibi, Çukur, Yalı Çapkını, The Protector, Sahsiyet, Yargı, Sen Çal Kapımı, Bursa Bülbülü. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.